Arkadaşlar merhabalar, ben Bülent Tuzcuoğlu. Eğitimlerimiz tam sürat devam etmektedir. Üçüncü eğitimimiz olan takas analizi konusunda sizlerle birlikteyiz. İyi seyirler dilerim. Takas analizi dediğimiz analiz nedir? Takas analiz arkadaşlar temel, teknik, beklenti kadar önemlidir. Bütün puzzle'ı aslında tamamlayan etken takas analizidir. Biz takas analizinde hangi kurumun e, kaç lot aldığını, ne kadar aldığını, virmanladığını her şeyi bu analizle birlikte belirliyoruz. Şimdi e, satıcılar, buradaki mantığımız şu aslında. Takas analizinde önemli olan durum şudur. Eğer satıcılar güçlü, e, güçlü ve e, azsa, mal farklı kurumlar tarafından dağınık şekilde alınmışsa bu hissenin düşeceğini gösterir. Veya eğer alıcılar güçlü ve yatay piyasada dağınık şekilde satıcılar varsa bu da yükselişine olan işarettir. Buradaki takasta en çok e, baktığımız şey bu. Burada bizi en çok yanıltan durum tahta yapıcıların birçok kurumu kullanması oluyor sadece. Yani örnek veriyorum işte e, tahta yapıcı sadece tek kurum kullanmıyor. Ak Yatırım, işte Bank of orası, hani biz diyoruz ya bıyıklı yerli dediklerimiz e, kısımlar aslında bunlar. E, bu, şimdi örneklerle sizlerle açıklayacağım. E, burada ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi biz burada e, örnek veriyorum bir e, alıcı kısmından bakalım. Mesela şöyle açarsam ilk hissemize başlayalım. Şurada bir tane bakmışız zaten. Şimdi Işıklar Enerji Yapı Holding'de bakalım. Durumu nasıl, neden yükseliyor veya yükseliyor mu onu görelim. Bu TradingView'de Işıklar Enerji'yi açtık. Şimdi geri gelelim, aracı kurumu dağılımını bir görelim. Şimdi Işıklar'da şu anda hemen bunu da açalım. Hemen bir dakika. Evet. Şimdi aracı kurumu şöyle bir görelim. Ama burada ne yapacağız? Tabii ki şu şekilde görürsek bizim için çok daha iyi olur. Şimdi bu ekrandan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz tarihimize de bakalım. Mesela ay başından şu ana kadar takasları bir isteyelim bakalım neler oluyor. Şimdi neler olmuş? Şimdi gördüğümüz gibi net alıcı yüzde elli ile A bir Kapital ve Bankof'la birlikte yüzde seksen iki. Bakın bütün satışları sadece iki kurum e, karşılamış. Gelin bir de satıcılara bakalım. Gördüğünüz gibi dağınık. Yani diğerleriyle birlikte dağınık bir satış var.
Ama alış kısmında iki tane kurum bütün hepsini süpürmüş. Gördüğünüz gibi yüzde seksen ikisini iki tane kurum süpürmüş. Peki gelelim bakalım son bir ayda Işıklar Enerji neler yapmış son bir ayda. Hemen bakıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar Işıklar Holding Nisan itibariyle dokuz otuz iken bu alışların etkisiyle birlikte on üç elli ikiye kadar çıkmış. İşte bu takas analizinin güzelliği. yüzde kırk iki kazandırmış. Eğer takas analizini iyi okursak işte bu, e, kazançları bu şekilde elde edebiliriz. Tabii ki teknik ve temel analizi de işin içine katarak. Yani tek başına hiçbir şey olmaz ama bu bizim size söylediğimiz analizler hepsi birleştirildiği zaman çok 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 iyi kazançlar sağlatır sizlere. Şimdi başka bir hisseyle devam edelim. Hemen burada hiç, e, zaman kaybetmeyelim. Bir de Efor Çay'a bakalım. Bakalım Efor Çay neler yapıyor. Şimdi Efor'a bakıyorsunuz. Bir anda, e, bakın A bir Kapital hisse, e, satıştaki hisselerin yüzde yetmiş dördünü tek başına karşılamış. Bakın tek başına. Hemen satıcılara bakalım. Gördüğünüz gibi satıcılar yine dağınık şekilde. Özellikle ben burada dağınık kısmını bu diğerden bakıyorum. Eğer diğer en büyükse bilin ki bu dağınık bir şekilde satışı karşılamıştır. Peki Efor C. Bir bakalım Efor ne yapmış son bir ayda. Hemen gelelim TradingView'e. Efor Çay Sanayi dedik. Günlük. Hemen Nisan'ın sonundan çektik. Bakın Nisan otuz April'dan itibaren baktık. Hop bakıyoruz. Efor'da bize yüzde yirmi üç bir değer kazandırmış bizlere. Peki bunu sadece aylıktan mı bakıyoruz? Tabii ki hayır. Bu aylıktan bakmıyoruz. Bir de gelin bunu bir haftalıktan bakalım. Şimdi diyelim ki geçen haftadan bu haftaya bakalım aracı kurumu dağılımında neler var. Bir tane başka bir hisse seçelim. Daha güçlü bir hissemiz olan BİMAŞ'la bakalım. Şimdi net satıcılar BİMAŞ geçen haftadan beridir. Bakın yüzde kırk sekizi diğer olmak üzere dağılmış bir şekilde satıcılarımız var. Alıcılarımıza bakalım. Bakın inanılmaz. Bankof'un böyle bir alışı olamaz. yüzde doksan yedi Bankof tek başına satışların tamamını karşılamış. Şimdi madem karşılamış BİMAŞ'ta neler olmuş ona bir bakalım. Madem bu kadar karşılıyor, o zaman ben buradan bir hafta önceki kısmına bakıyorum. Şunu artık, e, haftalık baktığımız için, e, on beş dakikalığa çekelim. Bir haftalıkta bakın buradan almış Bankof, buradan toparlamaya başlamış. Gördüğünüz gibi yirmi iki Mayıs'tan.
Bize yüzde dört üzerinde başlamış. Şimdi bu haftalıkta baş, e, toplamaya başladığı zaman bize neyi gösterir? Bir maçta yükselişin daha çok devam edeceğini gösterir. Borsa bu haldeyken bile eğer yüzde dört üzerinde bize bir e, para kazandırıyorsa muhtemelen bir maçı daha da yukarı çekecektir. Özellikle çok güçlü bir kurum olan Bankof'un toplaması bize çok şey ifade ediyor. Hemen başka bir örnekle devam edelim. Arkadaşlar bakalım onlarda neler oluyor. Paseo, Pasifik'ten devam edelim. Şimdi buradaki alış, burada da görüyorsunuz info e, tek başına toparlamış aslında tahtayı ama satış kısmına da bakalım. Satışlar dağınık mı? Aslında çok dağınık değil. E, burada da Bank of e, ağırlıklı satışlar olmuş. Çünkü diğerden daha fazla. Ama alış kısmında bu biraz daha info, yani ikisi arasında bir savaş olmuş buradaki. Tam bizim örneğimiz değil ama bir bakalım Paseo'da neler yapmış. Bu bize nasıl bir kazanç veya e, kayıp oluşturmuş. Ona bir bakalım. Pardon, burada yanlış yazdık. Hemen Pasifik'e bakalım. Hemen bakın burada tekrar bakıyoruz. on beş dakikalık grafiğimizde ayın yirmi ikisine doğru gelelim. Evet, şimdi yirmi ikisine doğru gelelim. Buradan itibaren savaş başlamış. Alışlarla birlikte aslında Paseo'da bir yüzde yedi e, kazandırmış. Sonra Bank of buradan artık satışa geçmiş. Şu sell kısmından Bank of'un satışını görüyoruz. Bank of da buraya kadar tekrar toparlanmış ama Info tüm gücüyle tekrar alışa devam ederek şimdilik artıda oluyor. İşte bu bize şunu gösteriyor. Eğer takas analizine bakacaksak karşıda satışı e, çok güçlü olan bir şirk, e, aracı kurum görmememiz lazım. Özellikle Bank of'u karşına almayacaksın. Burada bunu gösteriyoruz. Şimdi bir tane de karışık bir örnek göstermek istiyorum sizlere. Hemen bakalım. Şurada Magen'i açacağım. Oradan da Margün Enerji'den sizlere karışık e, gösterim yapacağım. Şimdi buradaki net alıcıya bir bakmanızı istiyorum. Hem Info hem A bir Capital ikisi birlikte tahtanın neredeyse tamamını almış. Gördüğünüz gibi yüzde doksanının üzerinde iki kurumdan alış var. Satışa bakın. Burada da iş yatırımla garanti. Yani yine bir savaş. İki tane büyük kurum, iki tane büyük kuruma karşı. Bakalım neler olmuş. Bu e, savaştan galip kim çıkıyor? Hemen açıyorum.
İşte burada savaşın sadece alışlarda olup olmadığını buradan görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu savaşta satışçılar daha çok galip gelmiş. yüzde beşin üzerinde e, bir zarar göstermiş sizlere. O yüzden buradaki takas bu yüzden önemlidir. Burada net alıcılar kısmında ne kadar iyi toparlarsa toparlasın iki tane kurum, satışçıların dağınık dağılması lazım. Yoksa eğer satış dağınık dağılmazsa işte burada bugün de gördüğünüz gibi satışını görürüz. Buradaki e, şeyimiz e, özellikle bu olacak. Diyelim. E, burada devam edelim. Bir de e, herhangi bir hissenin ne kadar e, düşeceğini görelim istiyorum. Tekrar bir aylığa geçmek istiyorum buradan. Tekrar ay başından ay sonuna kadar yapalım. Şurada bir Çelebi'yi inceleyelim. Özellikle son zamanda çok sert satış yiyoruz. Bakalım aracı kurumlarda neler olmuş. Şimdi net satışa bakıyoruz. Neden düştüğünü görüyoruz. Bankof elindeki malın yani e, satışın yarısı Bankof tarafından gitmiş. yüzde elli ikisi bakın ünlüyle birlikte ünlü yüzde on olmasına rağmen e, Bankof çok net yapıyor. Peki alıcı kısmı nasıl? Görüyor musunuz? Dağınık dağılmış. Dağınık dağılıyorsa, eğer bir hisse dağınık dağılıyorsa ve satışçı çok güçlüyse neler olur? Bakın neler olur gösteriyorum şimdi size. Çelebi aylık olarak bakıyoruz. İşte bu oluyor. Gördüğünüz gibi çok sert bir satış. Tabii bu temel e, analiz, e, analizle alakalı bir sıkıntı da yaratıldı biliyorsunuz. Hindistan'daki durumdan dolayı aslında e, satış gerçekleşti. Ama satan çok güçlü tek kurum olunca bu daha da derinleştirdi. Şimdi herhangi bir ekstra haberi olmayan e, bir kurumla devam edelim. Oba Makarna. Özellikle çok fazla soruyorsunuz. Ne e, hocam bu ne olacak diye. Bakın neler oluyor size gösterelim. Şimdi net alıcı son bir ayda Oba Makarna'da Yapı Kredi en yüksek olmak şekilde, diğeri yüzde kırk iki, tamamen dağılım, dağılmış bir alıcı var. Bakalım bir satışçılarda bu durum nasıl? Bakın gördüğünüz gibi Bankof burada da resmen tahtada elindeki lotları tamamen elden çıkartmış. Yanında A bir Kapital, şurada diğerine görüyor musunuz aradaki farkı? İnanılmaz derecede yüksek. Peki bu tahtaya nasıl yansıyor? Bakın nasıl yansıyor, hemen görelim. İşte böyle yansıyor.
Şurada görüyoruz. yüzde otuz yedi değer kaybı olarak yansıyor. Hemen bunu tekrar haftalığa çekelim. Haftalıkta bakalım arkadaşlar. Haftalıkta bakalım, ee, neler olacak. Onu görelim. Haftalıkta kim kimden ne kadar alıyor? Hemen bir haftalığa çekelim. Şampiyon olan Galatasaray'ın hissesine bakalım. Tekrar tebrik edelim onları da. Şimdi pardon. Galatasaray'da bakalım şampiyon olduktan sonra neler olmuş. Şimdi net satış Osmanlı şampiyonluğunu ilan edildikten sonra, yani o, o şey geçtikten sonra Osmanlı yatırım malın, yani tahtanın neredeyse yarısını satmış. Deniz yatırımla birlikte zaten net bir şekilde e, satış kısmına geçmişler. Bakın alanlar kim? Gördüğünüz gibi dağınık bir şekilde alım var. Şimdi satış güçlü, alış dağınıksa ne olacaktı? Düşmesi lazımdı. Bakalım düşüyor mu? Hemen buradan bakalım. Galatasaray diyelim. Hemen on beş dakikalık bir grafiğimizi çekelim. Ayın yirmi ikisinden itibaren bakalım. Çektiğimiz zaman ne kadarlık bir düşüşümüz var? yüzde on ikinin üzerinde bir düşüşümüz var. Aynı şekilde devam edelim. Bir e, örneğimizi daha verelim. Doğuş Otomotiv'de neler oluyor? Hemen bakalım. Net alıcılarımız gördüğünüz gibi tamamen dağınık. Neredeyse her kurum e, yapmış. Peki satış kısmında neler oluyor? Ak Yatırım malın yüzde elli ikisini, satışların yüzde elli ikisini tek başına yapmış. Hak'la birlikte toplam yüzde yetmiş, yani onda yedisini iki tane kurum yapıyor. E bu kadar e, satış kısmında güçlü iki tane kurum var. Tek elden satarken alış dağınık bir şekilde olursa neler oluyor? Hemen gösterelim neler oluyor. Buraya Doğaç'ı yazalım. Bakalım Doğuş Otomotiv ne yapmış? Ayın yirmi ikisi itibariyle arkadaşlar işte bu oluyor. Bakın buradan alıyorum. Dikkat edin. Bir yüzde on dört daha düşüş görmüş olduk. Peki bunları yaptık. Ee, fırsatı, yani biz kısa vadede fırsatı nasıl yakalayacağız? Veya aylıkta nasıl fırsat yakalayacağız? Şimdi onları da göstereceğim. Bir de uzun vadeyi gösterip eğitimi kapatacağız. Şimdi eğer ben bunları tek tek bakıyorum. Kısa vadede bir fırsat arayacağım. Şimdi ben haftalıktaydım. Zaten e, daha önce çıkarttığım için göreceğim. Gelecek hafta muhtemelen e, bizim alım tarafında bunlar olacak. Nasıl haftalık listeleri hazırladığım konusunda da e, sizi de aydınlatmış olacağım. Örnek veriyorum, buradaki e, Batı Söke ile başlayalım. Şimdi burada Batı Söke'de son bir haftadaki durumu göstereceğim sizlere.
Net satıcı kısmı tarafında Batı Söke, e, Deniz ve e, Bank of America e, kısmında e, ikisi de satışları tek başına karşılıyor. Yani ikisi de satış yapıyor. Karşılıyor derken ama alış kısmında çok daha güçlü bir e, durum söz konusu şu anda. Geçen haftadan bu, bu haftaya kadar. Şimdi bir haftada e, eğer ben bu hisseyi alacaksam, kısa vadede alacaksam e, bu hissedeki satış kısmının artık yarın itibariyle, cuma günü e, itibariyle buradaki e, Deniz Gayrimenkul'ün artık daha fazla satış yapmaması lazım. Eğer buradaki e, yapılırsa, daha yüksek olursa ben artık bunu e, kendi listemden çıkartırım. Ya da başka bir e, hisseden bakalım. Mesela G S An'dan bakalım. Haftalık hisseler alıyorum bakın. Haftalık hisseleri nasıl yap? Şimdi net satıcı. Gördüğünüz gibi tamamen benim istediğim gibi aritmetik olarak dağılmış. Yani herhangi bir, bir sert bir satış olan değil. Diğer tarafı hepsinden daha fazla, e, büyük. Alış kısmında eğer G S An'da da e, iyi bir alıcımız varsa tek kalemde toplayan, işte ben G S An'ı gelecek hafta listeme eklerim. Hemen bakıyorum alıcıma. Alış e, kısmında da herhangi bir şey yok şu anda. Mesela yüzde on dokuz, yüzde on yedi yine ortalık e, dağılmış. Ben bunda neye bakacağım? Yarın kapanış itibariyle eğer ünlü e, daha yüksek, yani buradaki dağılım yüzde on dokuzlardan yüzde yirmi beş, yüzde otuzlara doğru çıkarsa işte ben bunu haftalık listeme ekleyeceğim. Peki orta vadede nasıl ekleyeceğiz? Orta vadede de yine ailemi açacağım. Burada örnek veriyorum, çok sorulan bir Sasa. Sasa'ya bakalım. Sasa polyester. Şimdi alış. Oo, bakın tam olarak istediğim bir şey. İş yatırım ve buz ikisini birden topluyor. Yaklaşık ne kadar? O elli, elli sekiz, altmış üç. yüzde altmış beş kısmını zaten iki tane kurum tek başına karşılamış. Bütün kurumların toplamından daha fazlası bu iki kurumun elinde. Peki satıcılar dağınık mı? Ona bakalım. Neredeyse istediğimiz gibi dağınıklarda. Gördüğünüz gibi diğerleri tacir yatırımından daha fazla. Şimdi ben burada neyi görürüm? İşte artık Sasa benim listemdedir. Orta vade listemdedir. Çünkü bir aydan beridir bakın iki kurum malı tamamen toplamaya çalışıyor. Bu bize neyi gösterecek? Sasa'nın mutlak surette yukarı bir hareket sağlayacağı.
Şimdi kötü bir durumda olan hissenin nereye kadar gideceğini. Eğer ben buna bakarsam bakın ki buraya kadar gelmiş, teknikle birlikte birleştirip artık ben bunu alabilirim. Burada e, zaten çekmişiz. Buradan itibaren artık e, yukarı doğru bir hareket. Muhtemelen e, bu e, kırılan düşen üçgen teknik analizle birleştirdikten sonra biz bu hisseyi orta vadeli olarak listemize ekleyeceğiz. Ama dediğim gibi sadece bu takas analiziyle değil, teknikle birleştirerek yapacağız. Ve muhtemelen buralarda eğer buraya kadar e, tahtayı izleyeceğiz. Eğer biraz daha düşüş yaparsa orta vade listemize ekleyeceğimiz bir hissemiz olacak. Peki uzun vadede ben bir hisse almak istersem ne yaparım diye sorarsanız son olarak onu da gösterelim ve e, eğitimimizi bitirelim. Uzun vadede ben alacaksam yılbaşından itibaren aracı kurumu dağılımı listemi alırım ilk önce. Buraya da bir tane örnek verelim. Aselsan'a bakalım mesela neler oluyor. Şimdi Aselsan'da net alıcı kısmı yılbaşından beridir. Bank of ve Q N B ikisi birlikte toplamış. Yani burada yüzde yetmişinden fazla e, gördüğünüz gibi diğerlerinden e, yani çok sert bir alış var. Özellikle alış kısmında Bank of America varsa bu zaten bizim için iyi bir şey. Peki satıcılar ne yapmış? Ona da görelim. Satıcılar ise gördüğünüz gibi bakın yüzde otuz iki. Ya bu diğer e, biz oluyoruz bu arada. Küçük yatırımcı oluyor. Buradaki satışlar e, dağınık bir şekilde, alışlar ise net bir şekilde Bank of tarafında. Peki Aselsan yılbaşından itibaren neler yapmış görelim. Hemen bu, şuradan baktığımız zaman evet şuradan yetmiş kırk civarından gelmiş. Bakın yüzde doksan beş, yüzde yüz on sekiz, yüzde yüz yirmi sekiz. İşte bu Bank of'un ve e, sert alışların analizi. E, tabii temel analizde buna eşlik etti. İşte savaş durumudur, odur, budur. Her şeyle birlikte şu anda Aselsan'ın yükselmesinin nedenleri bu şekilde olmuş olur. Biz de kendi haftalık, orta vade ve uzun vadede mutlak surette kullandığımız bu analizden sizleri de faydalandırmak istedik. Umarım siz de bu analizden çok iyi faydalanmış olacaksınız. Herkese teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için ve iyi günler diliyorum.